Hepinize merhaba liderler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars gülmeme challenge yapıyoruz. Ve yanımda, yanımda, yanımda arkadaşlar, bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Yanımda Poyraz var. Sonunda söyledim. <laughs> Ve e, durun arkadaşlar. Evet. Bekleyin bir dakika. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen girelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yanımda Poyraz var yine. Her zamanki gibi. Ee,
yirmi üç Nisan'da yağmur yağdığı için
arkadaşlar yirmi üç Nisan bugün yağmur yağdı az önce.
ve dışarıda bir sürü paket bir şey bir şey bulduk.
Evet.
İşte o balon falan filan.
Söyle oğlum bir şey bir şey diyelim çünkü yani söylersek canınız çekebilir. Yemek çünkü. <laughs>
Evet.
Neyse hadi bakalım.
Bu bugünün ilk önce bugünün konusunu anlatalım.
Başlayalım. bir, iki, üç.
Gülen
Arkadaşlar gülenler neydi? Evet, soğan yiyor.
ya pes pes ya da pas derlerse e, kafalarını bir kova suya batırıyorlar.
Aynen. Pasta pes aynı şey bu arada. Ama ben pes diyorum.
Ben pas diyorum. Dersi bitirdim.
Bekleyin arkadaşlar, mermeri getirelim.
Arkadaşlar şu anda bizim soğanları getirmemiz lazım. O yüzden video birazcık duracak.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Soğanımızı getirdik. Koyalım şunu. Ve başlayalım.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Komik değildi aga.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs> Teşekkürler.
Güldün galiba.
He demek e. <laughs> Ve he diye he he diye gülmek sayılıyor. Ay sayılmıyor pardon. Sayılıyor demeye alışmışım. Oo!
Bu komik değildi.
Oo dedim ben, gülmedim.
Gökyüzüm sen, ayı düşürür o gülüşün, tek sözüm gel.
Bu, bu komik değilmiş. Değil mi?
Ya Mortis'i yenecek kesin ya.
Gökyüzüm sen, ayı düşürür o gülüşün, tek sözüm.
Aga ya, biliyorum ben. Şey...
Batu biz bence baş...
Aha.
Göklerde kartal gibiydi.
<laughs> Şarkıya bak. Hadi görüşürüz El Primo.
Kanatlarından vuruldu.
Bay bay.
Batu biz başka bir video seçecek mi?
Oo! Gerçek hayatını yapmışlar. Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ramazan alışverişlerinizi N on bir uygulamasından yapın, bitmeyen kuponlar kazanın.
Reklam geldi. Bekliyorum. Ya kesin canı yüzde birken öl ölecekler değil mi?
Hı hı, kesin.
Canı bir. Oha. Bilgisayarını kırdı adam.
Warner.
Aha.
Olamaz, olamaz. Olamaz, kesinlikle olamaz dedim.
<laughs> Aha. Kesin bekleyecek, sonra birisi gelince ışınlanacak değil mi?
Hı hı.
Kesin tahmin. Hep böyle oluyor çünkü. Sürpriz. Aha.
Canı iki iken.
Bekle bir dakika.
Bu ne?
G T A beşte Brawl Stars.
Evet. Kesinlikle öyle.
Ekranı büyük ekran alalım.
Hmm. Kesinlikle tam suya geldiğinde taşa takılıp düşecek deme.
Aynen.
Ya da bir şeye takılıp düşecek.
Oha adamlar, aa El Primo adamları dövüyor. <laughs> Oyun, ay, tıpkı oyunda olduğu gibi. Of.
Ayrılamam, ayrılamam.
Aha. sıfır yük yirmi iki yüke vurmaya çalışıyor.
Oo, çok güzel bir kaçma videosu. Hadi dans edin.
Yalla goodbye.
Oğlum P U B G reklamındaki e, şey mermilerden e, e, dans ederken e, kaçma reklamı gibi olmadı mı az önceki?
Yani gerçekten öyle oldu.
Tara'daki.
Onlar yeryüzünün en zeki kuşlarından biri.
Takım olmaya çalışıyorum.
Onlar kargalar. Erzurum'un Palandöken ilçesinde binlerce karganın oluşturduğu kuş sürüsü gökyüzünde adeta dans etti. Kış turizmi için çok cazip olan ilçede binlerce karga gün batımını renklendirdi.
Herkes bir takım olmaya çalışacak, sonra videonun son- sonunda da savaşacaklar. Kesin tahmin.
Bembeyaz kar ve sis manzarasında uçan simsiyah karga sürüsü güzel bir tezat oluşturdu.
Aa tamam. Karga karga arkadaş oldular. Diğerleriyle e, e, savaşıyorlar.
Allah'ım
Neydi günahım? Aga. Aa!
Yeter lan yeter! Yeter!
Aga be. Uzatmalar başladı. Aha. Bak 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 bak. A F K kaldım şakası yapıyor.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi.
Bak.
İyi taktik bu arada. Efsane. Oo, oo, oo. Havada sekiz bit.
Nasıl oldu o?
Bug o bug. Ama kaldırmış da olabilir.
Canı yüz.
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben.
Aa doğru.
Bu arada videoda can bug'ı olmuş bak. Videoda can bug'ı olmuş. Leon'un canı yok.
Arada e, insanların canı bir gibi gösterebiliyor. Eksik sayı olabiliyor değil mi?
Hı. Bazen can bug'ı oluyor. Bende de olmuştu bir iki kere.
Bende de. Bu arada sana gerçekten Brawl Pass aldılar mı?
Aldılar.
İyi.
Hatta Bellem var. Hatta o, o Brawl Pass aldığım videosunu göstereyim mi?
Ha ben onu görmüştüm. Onun galiba bir dislike'ı vardı diye hatırlıyorum ben.
Evet, dislike'ı var. Nedense kim attıysa yani ben de onun videolarına dislike atacağım.
Onun videolarını nasıl bileceksin ama?
Look at this dude.
Ne bileyim ben.
Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Continued.
Batu, onun dislike'ını kim attığını ben gördüm.
Kim?
Bunu istemeyeceksin. Bu videoyu ya, senin yanındayken Zeynep vardı değil mi?
Evet.
Ben o videoyu tam izleyememiştim. Bir açabilir misin?
Tamam. Bu video bitince açarım. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar.